Merhabalar 9 FL'deki sevgili gençler. Geçen hafta bıraktığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bu kitabınızın sayfasıydı hatırladığınız gibi. Şu ilk kısım fotokopide çıkmadığı için ben elimle yazdım. Sadly, ne acı ki, a fire destroyed the library. Ne acı ki yangın kütüphaneyi tahrip etti. Without its books, olmadan, meksizin, onun kitapları olmaksızın, our knowledge of the ancient world, bilgimiz, neye ait bilgi? Eski dünyaya ait bilgimiz is incomplete, yarımdır, tamamlanmamıştır yani. Demek ki onun bilgisi olmadan, ondaki bilgi olmadan eski dünyaya ait olan bilgimiz yarımdır. Evet. We have never found out. Biz hiçbir zaman öğrenemedik, ortaya çıkaramadık. How, nasıl, or why ya da niçin the fire happened, yangın oldu. Yani biz yangının nasıl ve niçin olduğunu hiçbir zaman öğrenemedik, ortaya çıkaramadık. Some people believe that, kimi insanlar inanırlar ki Julius Caesar, Jules Caesar burnt it by mistake. Onu yanlışlıkla yaktı. When, iken, ne iken? He was at war, savaşta iken. Kimle? With Ptolemy the 13th. 13. Ptolemy ile savaşta iken. Toparlayacak olursak, kimi insanlar Jules Caesar'ın 13. Ptolemy ile savaşta iken orasını yanlışlıkla yaktığına inanırlar.
Other people say, başka insanlar derler ki Amr ibn al-As burnt it. Başka insanlar onu Amr İbnül As'ın yaktığını söylerler. But now, fakat artık, şimdi, there is a new library. Yeni bir kütüphane var. The Bibliotheca Alexandria. Özel bir isim. İskenderiye Bibliotekası. Has been open. Açıktı. Açık olmaktaydı. Açık olmaktadır. Yani eskiden açıktı, hala da açık. Bu present perfect tense'in özelliği bu. İskenderiye zamanından belki başladı, açık olmaya ve hala bugün de açık demek. Den beri, özür diliyorum. İskenderiye değil, özür diliyorum. Since October 20 or 2002. 2002'den, 2002 Ekim'inden bu yana İskenderiye Bibliotekası açıktır. 2002'de de açıktı, 2003'te de açıktı, bugün hala açık anlamına geliyor. Close to the location of the ancient library. Neredeymiş bu? Eski kütüphanenin yerine, konumuna yakın bir yerde bu Bibliotheca Alexandria denen yer açıktır diyor. In addition to normal printed books. Normal basılı kitaplara ilaveten the library also holds, burada hold bulundurmak, tutmak diyeceğiz. Saklamak diyor, biz bulundurmak deriz. İsteyen saklamak da diyebilir. Kütüphane bulunduruyor, saklıyor. Yani aynı zamanda biraz sonra buna DDA diyeceğiz. Neyi saklıyor, neyi bulunduruyor? Kitaplar, haritalar, gazeteler, fotoğraflar, filmler ve ses kayıtları. Nasıl? Electronically, yani elektronik ortamda. Şimdi cümleyi topluyoruz. Basılı kitaplara ilaveten kütüphane Elektronik ortamda kitap, harita, gazete, fotoğraf, film ve ses kayıtları da saklıyor, bulunduruyor. Plus, artı, it is the first library outside of the USA. Orası Amerika Birleşik Devletleri'nin dışındaki ilk kütüphanedir. Ne yapan? Store'layan, yani saklayan, muhafaza eden. All of the web pages. Bütün web sayfalarını saklayan ilk kütüphanedir. Bu web sayfaları nereden? Aşağı alıyorum. Web pages from every website on the internet. İnternet üzerindeki her web sitesinden web sayfaları saklıyor. Den beri. Neden beri? It started in 1996. 1996'da kurulduğundan, başladığından beri bu her web sitesinden web sayfalarını da saklıyormuş. The Modern Library, modern kütüphane bakıyor. Yani yönü dönük. Neye? The Mediterranean Sea. Akdeniz'e bakıyor. Its design is very special. Onun tasarımı çok özel. It's a beautiful oval shape. O güzel oval bir şekil halinde. A great wall, büyük bir duvar, surrounds the library. Kütüphaneyi çevreliyor. Etrafını sarıyor. Neyle? With writing in 120 languages. Yani üzerinde 20 dilde yazı olan bir şekilde büyük bir duvar kütüphaneyi çevreliyor. Inside, iç kısımda it holds, o bulunduruyor, saklıyor. Collections, koleksiyonları bulunduruyor. That represent, ki onlar temsil ediyor. Neyi temsil ediyor? Cultures and ideas. Kültürleri ve fikirleri temsil ediyor. Nereden? From all over the world. Dünyanın dört bir yanından. Dolayısıyla şunu diyeceğiz toplarken. İç kısımda orası dünyanın dört bir yanındaki kültür ve fikirleri temsil eden koleksiyonları bulunduruyor.
Just tıpkı, just like the ancient library. Tıpkı eski kütüphane gibi the modern library, modern kütüphane is a place, bir yerdir. Ki orada people can learn about the world around them. İnsanlar öğrenebilirler dünyada hakkında. Hangi dünya? Around them, etraflarında olan dünya. Toparlayacak olursak, tıpkı eski kütüphane gibi modern kütüphane insanların etraflarında bulunan dünyayı öğrenebilecekleri bir yerdir diyoruz. But it's more than a library. Ama orası bir kütüphaneden daha fazlasıdır. Yani orası bir kütüphaneden ötedir. It's a cultural center. Orası kültür merkezidir. That Egypt, ki Mısır can be proud of. Mısır gurur duyabilir. Yani toparlayacak olursak orası Mısır'ın gurur duyabileceği bir kültür merkezidir. Which, ki has already delighted millions of visitors. Ki o daha şimdiden hali hazırda milyonlarca ziyaretçiyi beslemiştir. Yani hoşnut etmiştir, bilgilendirmiştir. Toparlayacak olursak orası bir kütüphaneden ötedir. Orası Mısır'ın gurur duyabileceği ve milyonlarca ziyaretçiyi ya da daha şimdiden milyonlarca ziyaretçiyi besleyen bir kültür merkezidir. Have you been there? Burada been bulunmak anlamına geliyor. Orada bulundun mu? If not, eğer bulunmadınsa, eğer değilse, add it, ekle orasını, to your list, listene. Ne listesi? İlginç yerler listesi. Yani ilginç dediğim hayranlık veren. İlginç yerler listesi. Niçin? Ziyaret edilecek. Yani eğer değilse orasını ziyaret edilecek ilginç yerler listenize ekleyin diyor. Bugünlük de bu kadar. Hepinize sağlıklı ömürler diliyorum.